Evet, dört isim, dört aday ve işte o dediğimiz günler gelmeye başladı. Yine Survivor'da iz bırakmış dört yarışmacı karşımda ve biri için yolun sonu geldi. Bu akşam veda edecek. Birinci aday Yasin'di. İkinci aday Birsen oldu. Üçüncü aday Mert oldu ve dördüncü aday da Barış oldu. Bu durumda dört adaydan biri de veda edecek. Daha önce söylediğim gibi yapılmış bir oylama var. O oylama üzerinden birleşmeye kadar elemeler olacak. Ve ben şimdi dört adaydan en az oy alanı ve Survivor'a veda edecek olan ismi açıklıyorum. Survivor All Star'da bu hafta aday olan dört isimden Birsen, Mert, Barış ve Yasin. Diğer adaylardan daha az oy alarak Survivor All Star'daki yoluna Survivor'ın büyük finaline ulaşma rüyasına bu akşam veda etmek zorunda kalacak yarışmacımızın ismini açıklıyorum. Oylamamız Beyoğlu otuz dokuzuncu Noterliği Başkatibi Kenan Ersin Akbulut tarafından tespit edilip onaylanmış, bize ulaştırılmıştır. Ve bu sonuçlara göre Survivor All Star'a bu akşam veda eden isim Birsen.
Allah'ım. Yediniz kızı ya. Yemin ediyorum yediniz.
Evet Birsen, seni dinliyoruz.
Ya öncelikle şunları söylemek istiyorum Acun Bey. Beni buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Burada kocaman, büyük bir aile var. Buradaki ekip, biz burada belki bir kere Survivor yaşıyoruz veya iki kere Survivor yaşıyoruz ama bu kocaman ekip her gün Survivor'ı bizimle yaşıyor. Onlar aslında gizli bir kahramanlar. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Yani All Star'dayım. Herkes bir star. Umarım şampiyon çok adil birisi olur. Sözünde, sözünün eri olur. Gerçekten hak eden birisi olur. Gerçekten Türkiye'deki bütün gençliğe esin kaynağı olacak birisi olur. Kendime gelince de evet, meşalem sönüyor burada. Ama şunu söylemek istiyorum. Belki burada meşalem sönüyor ama Türkiye'de çok güzel bir güneş benim için doğacak. Ailem, sevdiklerim, bütün destek verenler, herkese teşekkür ediyorum. Onlarla buraya geldim. Acun Bey, hiç beklemiyordum. Olacakların karşısına da geçemem. Sözlerim bu kadar.
Evet, ben de birkaç şey söylemek istiyorum seninle ilgili. Yani bugüne kadar hiç söylemedim. Bundan da haberin yok belki ama e, çok ama çok takdir ettiğim yarışmacılardan birisin. E, biz yarışmacıları ekran önünde seyircilerimizle beraber seyrediyoruz ama bir de ekran arkasında yarışmacıların e, hayatı var ve e, biz o tarafında yaşıyoruz bu işin. Survivor'a katıldığın günler boyunca bu sene ya da daha önceki sene de olsa bir gün bile beni ya da ekibimden herhangi birini en ufak bir şekilde üzmedin, en ufak bir sıkıntı çıkarmadın. Tabii ki yarışmacılarımız çok zor şartlarda mücadele ediyorlar ama dayananı oluyor, dayanamayanı oluyor, zorlananı oluyor, talepte olanı oluyor. Sen bu konularda gerçek bir örneksin.
Teşekkürler.
Beni yine en çok etkileyen özelliklerinden biri çok efendi, gerçek bir anne, örnek bir anne. Onun dışında da bence örnek bir insansın.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Çok üzgünüm. Ee, erken ayrıldığını düşünüyorum. Ama e, All Star olduğunu sen de farkındasın. Ve dediğin gibi bazı şeyleri de bazen önleyemiyorsun. Açıkçası benim için e, çok ama çok e, üzücü bir hafta oldu. E, biliyorsun sen de e, çok yakın dostumu, çok çok yakın dostumu kaybettim. Yani hayatta birçok acıyla e, karşı karşıya gelmiş biriyim. Kadere çok inanırım. Hayatım boyunca beni kadere olan inancım ayakta tuttu. Bugün de o inançla açıkçası bu acının üstesinden gelmeye çalışıyoruz ekip olarak. Bizim için çok acı bir hafta. Senin de elenmene denk geldi. Sadece şunu söyleyeceğim. Çok doğru yerden bakıyorsun. Bu bir yarışma ve yarışmadan eleniyorsun. İstanbul'da beni güneş bekliyor diyorsun. Bizim arkadaşımız sevgili Alpay Kazan için, canımız Alpay Kazan için maalesef aynı durum geçerli değil. Her zaman söylüyorum, olanla şükretmemiz lazım. Hayatta elimizdekilerle mutlu olmamız lazım. Ve hep iyi tarafından bakmaya çalışmamız lazım. Allah hepinize sağlık versin. Bütün yarışmacılar için söylüyorum. Sağlıktan daha değerli bir şey yok. Bu akşam Birsen için son akşam oldu ama onun güzel şeyler yaşayacağından şüphem yok. O güzel kalbiyle Allah ona güzel şeyler yaşatacak inşallah. Seni çok seviyorum. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum.